Doçent Doktor Mehmet Odabaşı ve Cem Arslan'ın bugün tanıdık bir misafiri var. Sayın Burak Satıbol bizlerle birlikte. Nasılsın abi?
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben 9 aydır falan geliyorum gidiyorum, şeyleri yapıyoruz, kontrolleri yapıyoruz. Bunun sebebi bir türlü boş vakit bulamamak. Bir boş vakit bulabilseydik ameliyat yapabilecektik. Ama artık son düzlüğe girdik. Şimdi bu ameliyatla ilgili şöyle şeyler var. Mesela şeye çok benzetiyorlar. Kelepçeye çok takılanlar var. Bu kelepçe insanların hakkında hep kötü imaj bırakmış zamanında.
Evet.
Hep bu ameliyatın adı geçtiğinde insanlar öyle bir şey zannediyorlar ama bu tamamen bambaşka, çok yepyeni bir sistem ve çok yaygın bir sistem. Dünyada çok uygulanan bir sistem ve işin ehli tarafından yapıldığında çok başarılı bir operasyon olduğu belli. Benim birçok arkadaşım, yakınım bu operasyonu geçirdi ve çok olumlu sonuçlar alındığını görünce ve Cem Bey'le de tanışınca, kendisi işinde çok uzman bir hekim. O da bana gayet güzel şekilde anlattı neler olacağını ve içime sindiğini görünce biz bu işe başladık. Bugün de burada ilk kontrolleri yapıyoruz. İşte çeşitli branşlarda çeşitli tetkikler yapılacak. İşte kana bakılacak, işte ultrason var, değil mi?
Ultrasonumuzu yapacağız, EKG'mize bakacağız, endoskopimizi yapacağız.
Endoskopi var. Böylece ameliyata, yani ameliyat öncesinde böyle çok geniş kapsamlı bir şey yapılıyor ki hasta ne kadar ameliyata hazır, her şey tamam mı, her şey güvenli mi? Bunlar ortaya çıkıyor. Bugün onları yapacağız. Yarın da operasyonu yapacak Cem hocalar. Böyle.
Merhabalar. Türkiye Obezite Cerrahisi olarak Burak Bey'in tüp mide ameliyatını gerçekleştirdik. Ameliyat öncesi ve sonrası tüm kontrollerini yaptık. Burak Bey bugün gayet iyi. Genel durumu da iyi. Hiç ağrı sızısı yok. Bugün ameliyatın ikinci günü. Bugün Burak Bey'i şifa ile taburcu ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum ben de bütün hocalarıma. Yani ilk geldiğim günden beri çok sağ olsunlar, çok ilgilendiler. Bir de ben hiç bu kadar rahat ve acısız olacağını düşünmüyordum. Ama hakikaten de şu anda çok bütün yüklerimden arınmış bir şekilde taburcu ediyorlar beni. Çok teşekkür ediyorum ben de. Sağ olun.